Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Çocuklar otobüse bindiler, bindiler, bindiler. Çocuklar otobüse bindiler, oturdular. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp. Korna çaldı düt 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 düt. Korna çaldı düt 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 düt. Bebek ağladı vav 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 vav. Bebek ağladı vav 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 vav. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün kapısı açıldı, kapandı, açıldı. Otobüsün kapısı kapandı ve açıldı. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş, sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş, küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş, sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş, küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Çocuklar otobüse bindiler, bindiler, bindiler. Çocuklar otobüse bindiler, oturdular. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp. Yağmur yağdı şıp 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 şıp.
Korna çaldı düt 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 düt. Korna çaldı düt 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 düt. Bebek ağladı vav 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 vav. Bebek ağladı vav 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 vav. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Annesi bebeği salladı pış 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 pış. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Paralar kutuya atıldı çin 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 çin. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün motoru bağırdı rın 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 rın. Otobüsün kapısı açıldı, kapandı, açıldı. Otobüsün kapısı kapandı ve açıldı. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor.